Gelmiyor. Neden öyle oluyor bilmiyorum. Ben de yayını hemen kapattım. Tekrar yayını açtım. Genelde de geçen de böyle oldu. Bakalım. Gelenler olsun bakalım. Tabii mesaj yazmışlar mı yazmamışlar mı? Onu da bir öğrenelim. Genelde YouTube video canlılarında böyle olmaya başladı. Niye böyle oluyor çözemedim ama olayı. Merhaba, hoş geldiniz. Arkadaşlar az önce yayında olan arkadaşlardan biri geldiyse söylesin. Mesaj yazdınız mı? Mesajlarınız düşmedi bana belli bir yerden sonra. Yani neden böyle oldu çok çözemedim ama. <coughs> Geçen sefer de canlı yayında bu tarz bir sorun yaşadık. Bakar mısınız? Gelen giden yok. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir kişi var görünüyor şu anda. YouTube canlı yayınları artık farklı mı işliyor acaba? Çok uzun zamandır YouTube yayını açmayınca biraz kurallar falan mı değişti acaba, onu da bilmiyorum. Merhabalar, hoş geldiniz. Kerem hoş geldin, merhaba. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Birer beğeni bırakırsanız mutlu olurum. Evet arkadaşlar, ben kaktüs sukulent kargosu hazırlıyorum. <coughs> Kargo hazırlıyorum ablacığım. Şöyle bitkileri Elyaflara sarıyorum. Bu şekilde bitkileri sarıyorum ve kargoyla gönderiyorum. Blueberry hoş geldin. Ben kaktüs ve sukulent satışı yapıyorum ablacığım. Çiçekçiyim. Farklı özel türlerim var. Instagram hesabım bi dünya kaktüs. WhatsApp'ta da WhatsApp kataloğum var. WhatsApp'tan ya da şeyden satış yapıyorum. Yok ben genelde Instagram'da canlı yayın açıyoruz ablacığım. Ve WhatsApp katalogdan satıyorum. Genelde haftada, bu hafta mesela 4 gün Instagram'da canlı yayın açtım. Akşamları satış yayını açıyoruz. Satıyoruz. Daha sonra da böyle kargolarımızı bebekler gibi hazırlayıp kargoyla gönderiyoruz. Sitelerde satmıyoruz. Eskiden bütün sitelerde vardı mağazalarımız ama artık sitelerin komisyon oranları bizim kazandığımızdan fazla olunca onlarda artık çalışmıyoruz. Çünkü onlarla çalıştığımızda bitkinin fiyatını 3 katı yapmamız gerekiyor. Ama biz ucuza ürün satmak adına kendimiz Instagram'dan yapıyoruz bu işi. Hem insanlar daha ucuza ulaşabilsin. Muhammed Söylemez, hoş geldin ablacığım. Peki ne önerirsiniz çiçek olarak? Blueberry, ben kaktüs ve sukulent türleri satıyorum. Hani bahçe bitkileri falan bende yok ya da salon bitkileri bende yok. O sizin zevkinize kalmış. Hani ben kaktüs satıyorum, sukulent satıyorum. Ama bazı arkadaşlar işte salon bitkileri, orkideler, menekşeler de sevebiliyor ya da bahçe bitkileri sevebiliyor. Bu benim hobim. Ben hobimi işe çevirdim. 10 yıldır bu işi yapıyorum. Ben İzmirliyim Muhammed. İzmir'de yaşıyorum ve İzmir'den hemen hemen tüm illere, tüm köylere, kasabalara kargoyla ürünlerimi gönderiyorum.
Tüm kaktüsler çiçek açıyor ablacığım. Mesela şu yani böyle küçük boy kaktüsler 25'e de var, 30'a da var, 35 liraya da var. Şöyle mesela bak bu kaktüs beyaz çiçekliydi. Dün çiçekleri üzerindeydi. Soldu şu anda. Ama üstünde bak bir sürü tomurcuğu var. Bunlar 100 liradan satıldı mesela. 75'e de var, 60'a da var. Yani her fiyata satıyorum. Vanlısın. Van'a da ürün gönderiyorum ablacığım. Hatta birazdan var. Neresiydi? Bir saniye hemen bakayım. Adresine tam olarak nereye göndereceğime bakayım. Adresini söylemeyeceğim tabii ama iline bakayım bir saniye. Van müşterim de var. Van'a birkaç kişiye gönderiyorum hatta. Allah Allah. Onun şeyini ne yapmışım ben? Buraya koymamış mıyım? Bir saniye hemen bulacağım. <coughs> Ay ay bir saniye bulmam zaman alıyor. Hı, evet. Nereye göndereceğim? Şerefiye Mahallesi'ne mesela çok kargo gönderiyorum. Abla ücretsiz. Anlayamadım ablam. Kargo ücretsiz değil. Kargoyu siz ödüyorsunuz. Çünkü dediğim gibi milletin 200 liraya sattığı türü ben 60-70 liraya sattığım için kargo ücreti sana ait. Ürünler indirimli. Almak istersen son yayınladığım satış videosunun altında WhatsApp numaram var. WhatsApp numarama girin. Canlı yayını kapattıktan sonra ben size WhatsApp kataloğu atarım. Şu an özellikle Çinli sukulentlerde muhteşem indirimler var. Birçoğu geliş fiyatının altında satışta. Almak isterseniz. <coughs> Ablam Van'ı çok iyi bilmiyorum. Hayata dair hoş geldin kuzum. Van'ı çok iyi bilmiyorum aslında ama sürekli ürün gönderdiğim bir yer. Hani adres olarak biliyorum. Tam olarak hani muhit olarak bilmem elbette. Nasılsın hayata dair, iyi misin tatlım? Blueberry selamlar. Size selam verdi diyor ama o ayrı bir özellik, yeni gelmiş YouTube'a. Eskiden biz bir Dünya Kaktüs kanalımız varken çok uzun saatler yayınlar açıyorduk. O zaman yayınların bütün inceliklerini öğrenmiştik, özellikle canlı yayının.
Ama son 1-2 senedir bazı şeyler değişmiş canlı yayınlarda. Onları henüz çözemedim açıkçası. İyi vallahi kuzum, ne olsun, ben de işte kargo yapıyorum da şey yapayım dedim. Canlı yayın açayım dedim. Muhammed, dediğim gibi 25 liradan başlıyor fiyatlarım. Değişiyor. 25'e var, 35'e, 40'a, 50'ye, 70'e, 80'e, 100'e, 150'ye. Hani bitkinin türüne göre, boyuna göre, formuna göre, büyüklüğüne göre, özel olmasına göre fiyatlar değişebiliyor. Saksı boyuna göre değişebiliyor. Yani şöyle söyleyeyim, mesela şu tür 30 lirayken şu tür 100 lira. Çünkü boyut olarak bak şöyle görebilirsin ya da türe göre değişebiliyor. Büyüklüklerine göre değişebiliyor. İster Bir Dünya Kaktüs Instagram'a bakın, ister son yayınladığım satış videosunun açıklamasında WhatsApp kataloğum var. WhatsApp'tan mesaj atın, ben size katalog gönderirim. Ne güzel ablacığım, evinizde çiçek varsa çiçekli evler her zaman güzeldir. Blueberry, eskiden Bir Dünya Kaktüs YouTube kanalım vardı. Sürekli canlı yayınlardaydık. Oralarda görmüşsündür. Çok ben yaklaşık 7-8 yıldır YouTube'dayım. O kanalımız büyüktü ama maalesef ki o kanalımız gitti. Bu kanallarımızın aboneleri çok düşük. Çünkü çok fazla artık vaktim olmuyor yayın açmaya. Büyük ihtimal YouTube'da canlı yayında ya da videolarda görmüş olabilirsin. Şöyle bakın. Tesbih sukulentlerimiz var. Askılı saksılarda. Bu da alındı. Şimdi yola çıkacak. Ya ablam, bir telif olayı yedik. Canlı yayınlarda arkadan gelen bir müzikten dolayı maalesef ki kanalım gümbürtüye gitti diyebilirim. Bayağı da 70 binden fazla abonem vardı. Büyük bir kanaldı. Hani şimdi o kanalı bilen arkadaşlar bu kanalları bilmiyorlar. Bu kanalları daha yeni yeni buluyorlar aslında. <coughs> Muhammed, bu İmren Işık yazarsan YouTube'a iki tane İmren Işık kanalı var. İkisi de bana ait. Mustafa hoş geldin. Merhabalar. Ya da Instagram'da Bir Dünya Kaktüs yazarsan alt tireli araları, o da bana ait. Instagram'da her hafta canlı yayındayım. Canlı yayında satış yapıyorum. İşte hafta arası da böyle ürünleri gönderiyorum. Bakın bu şekilde sarıyorum. Hiçbir şekilde kırılmadan, dökülmeden elinize ulaşıyor bitkiler. Ay.
Şu da çok özel bir tür. TikTok'ta da hesabım var. Orada da bir dünya kaktüs ablacığım. Her yerde varım aslında. Yani şu tüm sosyal medya platformlarında bir dünya kaktüs olarak bana ulaşabilirsiniz. Çünkü ben 10 yıldır bu işi yapıyorum. 10 yıldır birçok arkadaş aslında beni tanır. Özellikle çiçeklerle, böceklerle yolu kesişen. Ama dediğim gibi eski kanal gidince birçok arkadaş beni kaybetti. Hala Instagram'dan ya da buralardan yeni yeni insanlar bulmaya çalışıyor. TikTok'ta çok aktif değilim. Daha önce video paylaştığım zamanlar oldu ama çok eski yani. 5 yıl öncesi falan daha aktif video paylaşıyordum. TikTok'ta canlı yayın falan açmadım. Bir kere mi ne açtım. O da Instagram hani kapanmış diye bir dönem o zamandı, bir gece açtım. Ama tabii ben bütün platformlarda satış için kullanıyorum. Arkadaşlar hoş geldiniz. 3 kişi var görünüyor yayında. Kimler var şu an? Emir gitti galiba. Emir vardı az önce. Bakın bu bitkinin kırılmadan, dökülmeden size tamamen ulaşacağından ben adım kadar eminim ve zaten herhangi bir kırılma, dökülme olduğunda fotoğrafla bana bunu ispatlarsanız kırıldığını, döküldüğünü telafisini de yapıyorum. Ama bitkileri gerçekten çok iyi sarıp sarmalayıp öyle gönderiyorum. Yolda kırılma riskini en aza indirmem gerekiyor çünkü. Evet, bunu da saksından çıkarıp göndereceğim.
Aynen kuzum, valla mümkün mertebe yolda kırılmaması için elimden geleni yapıyorum. Çünkü hani aldığınız bitkilerin sizin elinize kırık dökük geldikten sonra hiçbir anlamı önemi yok bana göre. Hani reklama da gerek yok aslında. Ama ben gönderdiğim bitkinin sizin elinize sağ salim ulaşacağından eminim. Ekstrem durumlar olursa bazen oluyor, kargolar atılıyor, koliler atılıyor. Çok ekstrem durumlarda kırılabiliyor. Ama dediğim gibi fotoğraflı ispatı halinde de zaten telafisini kesinlikle yapıyorum. Senin bitkilerin nasıl? Sıcaklarla araları nasıl şu anda? Ben böyle yaparsam olmayacak. Yayında kimler var? Yeni gelen var mı? Bir selamınızı alırım. Bir beğeninize de talibim arkadaşlar. Bakın 11 kişi var yayında ama 3 beğeni var. Niye öyle? Yukarıdan hemen bir beğeni yapsanız ne kadar güzel olur biliyor musunuz? Hem tamamen ücretsiz hem de bana faydası olur. Bakın. Gayet güzel sardım, sarmaladım. Ankara'da iyi sıcaklar yok. İzmir gerçekten çok sıcak hayatım. İşte bundan sonra özellikle variegata türleri ekstra ekstra korumak gerekiyor. Çünkü variegata türler biliyorsun hayatım mutlaka ağaç altı esintili rüzgar alan bir yerde olması gerekiyor. Yoksa ciddi olarak sorun yaşanabilir. Bakın sardım. Çok güzel oldu. Herhangi bir problem olmadan sahibine ulaşacak.
Kargo değildir herhalde. Herhalde değildir. <laughs> Kargo geldi diye korktum. <laughs> Bakın bu da bir Aeonium. Şöyle güzel bir Aeonium hem de. Onu da saksısından çıkarıyorum. Şöyle köklerini güzelce sağlam bir poşetle toprağını kısmi olarak azaltıyorum. Ondan sonra da şöyle bakın kargolamasını yapıyorum. Ben şöyle bir 2 dakika mola vereceğim kendime. Hem sizinle sohbet edebilelim. Merhaba arkadaşlar. Yukarıda 9 kişi var. Kimler var? Bir selam alalım mı? Aynen kuzum, sıcaklar arttınca sulamayı kısmen kesmen lazım. Çünkü kısmen kesmezsen biliyorsun kök çürümeleri, mantarlar özellikle esintili yerde olmaları gerekiyor ki mantar üstlerine binmesin. Aynen kuzum, kapalı balkonda mutlaka her yeri açman lazım. İyi yapmışsın. Emeklerine sağlık. Şöyle biraz kamerayla oynayacağım arkadaşlar. Mecburen. <coughs> Şöyle Aeonium'um görünse daha mı iyi olacak? Evet. Bu çok güzel bir Aeonium. Simsiyah oluyor. Aynen kuzum, yanarlar zaten şeyde. Özellikle açmazsan kapalı balkon ekstra ekstra sıcak oluyor. Çok fazla sıcaklık artıyor. Benim her tarafım açık. Her tarafta tül var. Gölgeleme tülü var. Buna rağmen bile çok sıcaklarda öğle saatlerinde vantilatör çalıştırıyorum. Çalıştırmazsam, o hava sirkülasyonu sağlamazsam özellikle variegatalarda ve narin türlerde problem yaşanıyor. Kimseler görmedi yayınımızı, iyi mi? Bundan sonra böyle çat kapı yayınlar açacağım. Evet kuzum, burası gerçekten çok zor. Çünkü özellikle şu Temmuz sonuna kadar bir şey olmaz ama Ağustos'ta ciddi sıcaklar oluyor. İşte Ağustos'ta özellikle bir ay, gerçi şu son 15 gün de tehlikeli olabilir. Biraz sorun olabilir. Onlar da artık mecburen şey yapacağız. Esintili. Esinti yaratacağız en azından bitkilere. Yoksa yandık.
O Adana'da kaybedilir kuzum. Adana Türkiye'nin en sıcak illerinden bir tanesi yani. Ben de Bodrum'da biliyorsun. Gerçi şey ama bitkilere zamanla alıştırdıktan sonra sıcağa pek sorun yaşanmıyor. Çünkü ben Bodrum'da da biliyorsun şeydi, millilerim tam gün güneş görüyordu. Sukulentleri işte ağaç altlarına falan almıştım. O şekilde telafi edebiliyorlardı. Çünkü birkaç yıl aynı bölgede yaşadıktan sonra o sıcağa, o havaya, o esintiye alışıyorlar. Kısmen daha dayanıklı oluyorlar. Aynen kuzum, biliyorum, 45-50 derece. Çok ciddi sıcaklar var. Sıcağa bak. Burası da çok sıcak bugün. Abla, kanalı ne zaman kapatacağım? Ben misafirlikteyim ha. Kanalı derken ablam canlı yayını mı diyorsun? Canlı yayını bilmiyorum. Birazdan kapatırım. Çok uzun canlı yayın yapmayacağım. Çünkü şey şimdi kalkacağım. Koli hazırlayıp bunları kolye sıralamam gerekiyor. Sen bana ulaşmak istersen bir Dünya Kaktüs Instagram'dan ulaşabilirsin. Ya da son paylaşmış olduğum videonun açıklama kısmında WhatsApp kataloğum var. Numaram var. Oradan yazabilirsin. Ben sana katalog atarım ablacığım. Aynen burası da öyle ablam. Acayip sıcak. Şu anda kaç derece bilmiyorum ama hissedilen şöyle bir rahat 40 derece var. Esinti de yok. Artık ben açık hava vantilatörleri çalıştırıyorum. Büyük sanayi tipi. Onları çalıştırmazsam cidden hani durulacak gibi değil buralar. Ama tabii yapacak da bir şey yok yani. Kışın soğuğu, yazın sıcağı bir şekilde idare ediyoruz. <laughs> Telefonun açısı hiç iyi olmadı değil mi? Tamamen tavanı görüyor. <laughs> Ama tabii yapacak bir şey yok. Buradaki telefon tutucum böyle. Her masamda mutlaka telefon tutucum da var. Genelde çünkü kargo hazırlarken falan video istiyorum YouTube'dan ya da Instagram'dan. O yüzden mutlaka telefon tutucularla geziyorum.
Şimdi Muhammed şöyle bir şey, o sıcaklık, bak şimdi az önce arkadaşımız dedi ki Adana'da 45-50 derece dedi. Ben bundan önceki yıllarda Bodrum'da yaşadım bir 17 yıl. Bodrum'da da mesela plajda şey vardı, böyle büyük hava derecesini ölçen büyük bir şey vardı. Onda mesela biz plajda 60 dereceyi gördük ama tabii güneşte. Normalde hava derecesini gölgede ölçerler. Ama gölgede işte 45 derece ise güneşte 55-60 derece olması gayet normal. Çünkü gölgede ve esinti alan bir yerde daha düşük çıkıyor haliyle. Tabii ki bunların etkenleri var. Mesela benim bunun üstü çiçeklerimi koyduğum bölge. Tavanlar şeffaf durolit. Kenarlar saç, ortalar şeffaf durolit. Öyle olunca mesela o saç sıcağı aşağı vurduruyor. Şu an mesela burası işte atıyorum 35 derece ise yukarısı 45 derece oluyor. Hani o da etken mesela, sacın sıcağı olduğu gibi aşağı vuruyor. Her ne kadar esinti alsa da yukarısı bildiğin cehennem gibi. Orada zaten çalışmaya çıktığımda bir yarım saat çalışıyorum, yarım saat aşağı iniyorum. Biraz dinleniyorum. Sonra tekrar bir yarım saat daha. Astım hastasıyım. Nefes alamıyorum çünkü çok sıcak olduğunda. Hani birçok şey etken oluyor aslında. Özellikle saç altı bölge yerler gerçekten ekstra ekstra sıcak oluyor. Çünkü sacın sıcağı alta vuruyor. Ama tabii gölgede olursanız işte esinti alıyorsa sıcaklık haliyle kısmen düşmüş oluyor. Tamam ablacığım, görüşürüz. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Evet arkadaşlar, yayına katıldığınız için ben de teşekkür ederim. Bir beğeni bırakırsanız sevinirim. Ben şimdi kalkayım, İkbal Hanım'ın bitkilerini koyuya yerleştireceğim. Bunun için de tabii kamerayı göremeyeceğim uzun süre. Sizleri de burada boşuna bekletmiş olmayayım. Bundan sonra böyle sürprizlere hazır olun. Bu kanalda ya da diğer İmren Işık kanalında sık sık böyle sürpriz canlı yayınlar açacağım. Hepinizi beklerim. Yayını sonradan izleyen arkadaşlar da olacaklardır. Birer beğeni ve yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.